Jonas Svensson ile yollarını ayırmayı düşünen Beşiktaş, Almanya Ligi ekiplerinden Schalke sıfır dört forması giyen Taylan Bulut'u kadrosuna kattı. Siyah beyazlı takım on dokuz yaşındaki sağ bek oyuncuyla beş yıllık sözleşme imzaladığını açıkladı.
Videomuza geçmeden önce sayfamızı takip ederek bizlere destek olursanız seviniriz.
Alman basınında yer alan haberlere göre Beşiktaş'ın genç futbolcu için altı milyon euro bonservis bedeli ödeyeceği belirtildi. Schalke ile yirmi dokuz karşılaşmaya çıkan Taylan Bulut bir gol ve bir asist kaydetti. Genç futbolcu asıl mevkisi sağ bek olmasına rağmen stoper, ön libero ve orta saha sağ pozisyonlarında da görev yapabiliyor. Taylan Bulut Almanya'nın da genç yaş kategorilerinde forma giydi. Peki Taylan Bulut nasıl bir futbolcu? Topla taşıma ve birebir pozisyonlarda etkili. bir seksen sekiz boyuyla hava toplarında rakiplerine üstünlük sağlayabiliyor. Saha içinde akıllı pozisyon alarak rakip savunmanın arkasına sarkması, topsuz hareketlerinin keskinliği ve hücum geçişlerinde etkili kombinasyonlara katkı sağlıyor. Taylan Bulut, Beşiktaş için riskten çok yatırım transferi gibi duruyor. Hemen ilk on birde yer alması beklenmemeli ama doğru gelişim gösterirse Beşiktaş'a uzun vadede hem savunmada esneklik hem de hücumda enerji katabilir. Peki siz bu transfer hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtin lütfen.